Kanal on altı ekibi olarak Bursa-Ankara yolu rehber kavşağından yayınlarımız devam ediyor. Hemen arkamda görmüş olduğunuz polis uygulamasında vatandaşların, sürücülerin ateşleri ölçülüyor. İzin belgesi olmayanlar ise geçişine müsaade edilmiyor. Tabii biraz, biraz da İnegöl polisinden bahsedeceğim. Böyle bir mesleğin icrasında elbette bazı zor, bazı zorlukların olmaktadır. Halkın güvenliğini sağlamak ve onları kola-, korumak kolay değil. Bu açıdan bakınca polis teşkilatının koronavirüsünde ne kadar önemli bir görev üstlendiğini de görmekteyiz. Halkın da bizim de polislerimizi bu zorlu görevde yardımcı olunmasının gerek, gerekli, gerektiğini bilincinde olmalıyız. Aziz milletimizin huzur ve güvenliğinin teminatı olarak gördüğümüz İnegöl Polisi ve Türk Polisi amiriyle, emniyet müdürüyle yedi yirmi dört görev yapıyorlar. Bu sıkıntılı süreçte sağduyulu bir şekilde yardımcı olmalıyız ve polise karşı sosyal mesafemizi de korumak zorundayız diyelim. Kanal on altı ekibi olarak bir yandan da, e, süreçten bahsedelim. Evet, şu an gördüğünüz üzere araçlar durduruluyor, ateşler ölçülüyor. Bir yandan da polis aynı şekilde, e, sosyal mesafeyi korumaya çalışıyor. Tabii biz, e, vatandaş olarak, e, polisle aramızdaki sosyal mesafeyi korumalıyız. Neden korumalıyız? Tabii onların da, e, tehlike arz ediyor. E, evlerine gittiklerinde çocuklarına, ailelerine bulaştırma riskleri, e, çok oluyor, yoğun oluyor. Diyelim Kanal on altı ekibi olarak, e, sosyal mesafenizi polise karşı, sağlıkçılar gibi de polise karşı, e, mesafenizi koru-, koruyun diyelim ve evde kal İnegöl, evde kal Türkiye diyelim. Kanal on altı, e, yayın ekibi olarak Bursa Ankara yolundan aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkeze bırakalım.